Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere bin beş yüz T L'ye uygun fiyatlı bir oyuncu bilgisayarı toplayacağım. Bilgisayarımızın özelliklerine geçecek olursak işlemcimiz Intel Xeon X otuz dört elli iki nokta altmış altı gigahertz hızda sekiz çekirdekli bir işlemci. üç yüz T L'ye aldım. Gigabyte'ın D D R üç bin yüz elli altı pin anakartı kullanıyoruz bunda. E, bu da üç yüz T L. Palit'in G T dokuz bin sekiz yüz bir gigabaytlık iki yüz elli altı bit ekran kartını kullanıyoruz. Bu da iki yüz elli T L. RAM'lerimiz de sekiz gigabayt dört artı dört iki yüz T L. S S D'miz de yüz yirmi gigabaytlık bir S S D. E, bu da yüz elli T L. Kasaya Power'da, e, üç yüz T L'ye satın aldım. Power'ımız beş yüz wattlık. Zaten bu sistem için yeterli olacaktır. E, ekran kartımızın zaten, e, ek güç girişi istemiyor. Yani ek güç girişi olmadığı için hani, e, fazla yüksek bir power'a gerek yok. E, ama bu yeterli olacak. Şimdi işlemcimizi anakartımıza monte edelim. İşlemcimizin üçgen kısmını bunun üçgen kısmına yerleştiriyoruz. Zaten burada da gösteriyor. Güzel bir şekilde montajını yapıyoruz. İşlemcimizin oturduğundan emin olalım. Bunu güzelce böyle yerleştiriyoruz. Ondan sonra termal macunumuzu sıkıyoruz. Fazla da abanmamak suretiyle bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra soğutucumuzu güzel bir şekilde montajlamasını da yapıyoruz. Böyle pinleri oturacak şekilde güzel bir şekilde yapıyoruz. İşlemcimizin ve soğutucumuzun montajını yaptık. Şimdi bunu doğru pinle takıyoruz. Yalnız burada dikkat edin. Burada S S fan diyor. Burada G P U fan diyor. Siz, e, G P U fan'a takacaksınız. Bunu taktıktan sonra da, e, RAM'lerimizi takıyoruz. RAM'lerimizi de şöyle doğru şekilde takalım. Şimdi çizgisine dikkat edelim. Şimdi diğerini takalım. Anakartımızda yapmamız gereken bütün işlemleri yaptık. Şimdi sıradaki işlem güç kaynağını kasaya montaj edeceğiz. Güç kaynağını kasaya montaj ettikten sonra da anakartı montaj ediyoruz. Ondan sonra da S S D'mizi takacağız. Bağlantılarımızı yapacağız. En son işlem olarak da ekran kartımızı montaj edeceğiz anakarta. Ondan sonra da bilgisayarımızı da çalıştırabiliriz.
Kasamızda yapmamız gereken bütün işlemleri yaptık. Şimdi kasamızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ben bütün bağlantıları yaptım. Sistemi kurdum. Şimdi açıyorum. Başlatıveriyorum. Ekrana görüntümüz geldi. İşlemcimiz de gözüküyor. Ben bunda zaten önceden sistemi kurmuştum. Şimdi direkt açılacak. Zaten S S D olduğu için hemen açılıyor yani. Gördüğünüz gibi hemen açıldı. Şimdi oyun testlerine geçelim. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Biraz dolaşalım şöyle. Yani bu ekran kartına göre yani normal. Daha güzel bir ekran kartı takmış olsaydık, e, yani daha güzel F P S alabilirdik. F P S değerleri de otuz beş, otuz, yirmi beş değişiyor. Şehrin yoğunluğuna göre değişiyor ama ekran kartından dolayı F P S haliyle düşük tabi. Ekran kartımız hani çok da yeni bir ekran kartı değil. bir gigabaytlık ekran kartı sonuçta. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Genellikle otuz, kırk, yirmi beş değişiyor. Ama şu şekilde gördüğünüz gibi bakın. Ekran kartı neredeyse yüzde yüz kullanıyor ama işlemci yüzde otuz. Ya bu da ne demek oluyor? Yani ekran kartı yetersiz kalıyor. İşlemci daha da fazlasını besleyebilir. Daha güçlü bir ekran kartı takarsanız onu da besleyebileceğini gösteriyor bu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.